Şeytan Allah'a sığınırım. En'âm Suresi çıktı, açtım. En'âm Suresi 159. Gerçek şu ki diyor Cenab-ı Allah, dinlerini parça parça edip, mezheplere, gruplara ayırıp, parça parça edip, kendilerinde gruplaşanlar, bak önce dini parça parça ediyor, mezheplere ayırıyor, mezheplerin içerisinde ayrıca gruplaşıyor. Gruplaşanlar. Sen hiçbir şeyde onlardan değilsin diyor Cenab-ı Allah. Bu Mehdi'ye bakıyan bir ayet aynı zamanda. Onların işi ancak Allah'adır. Sonra o işlemekte olduklarını kendilerine haber verecektir diyor Allah. Haram. Bak gerçek şu ki dinlerini parça parça edip kendileri de gruplaşanlar. Allah lanetliyor. Müslüman bölünmeyecek, birleşecek.
İnşallah.
De ki şeytan Allah'a sığınırım. Rabbim gerçekten beni doğru yola iletti elhamdülillah. Dimdik duran bir dine, İbrahim'in Hanif, muvahhid dinine, o müşriklerden değildi. De ki şüphesiz benim namazım, ibadetlerim, dirimim ve ölümüm, diri halim ve ölü halim, alemlerin Rabbi Allah'ındır. Yani ben kendimi Allah'a verdim diyor. Her şeyimle Allah'a ait. Dirim de Allah'a ait, ölüm de Allah'a ait diyor. Cesedim de Allah'a ait. Öldükten sonraki hayatım da Allah'a ait diyor. Onun hiçbir ortağı yoktur. Ben böyle emrolundum ve ben Müslüman olanların ilkiyim diyor Hazreti İbrahim. Maşallah.
Maşallah.
De ki o her şeyin Rabbi iken ben Allah'tan başka bir Rab mı arayayım? Hiçbir nefis kendisinden başkasının aleyhine günah kazanmaz. Hiçbir günahkar bir başkasının günahını yüklenmez. Sonunda dönüşünüz Rabbinizedir. O size hakkınızda anlaşmazlığa düştüğünüz şeyleri size haber verecektir. Var ya halk arasında öyle derler işte bir şey yap günahı bana.
Evet.
Ayet diyor öyle bir şey mümkün değil diyor Allah. Kim günah işlerse onun. Sonra Cenab-ı Allah diyor ki 154. ayette. Sonra Musa'ya iyilik yapanların üzerinde nimetimizi tamamlamak, her şeyi ayrı ayrı açıklamak ve bir hidayet ve rahmet olarak kitabı verdik, Tevrat'ı. Umulur ki Rablerine kavuşacaklarına inanırlar diyor Allah. Umulur ki Rablerine kavuşacaklarına inanırlar. Çünkü bir kısmı inanmıyor Musevilerin ahirete. Allah ne diyor? Umulur ki Rablerine kavuşacaklarına inanırlar. Bu indirdiğimiz mübarek bir kitaptır diyor Allah Kur'an için. Şu halde ona uyun ve korkup sakının. Kim? Bütün dünya. Hristiyan, Musevi, herkes. Bak şu halde ona uyun, Kur'an'a uyun ve korkup sakının. Allah'tan korkun, helal harama titiz olun. Umulur ki esirgeniz. O zaman sizi esirgerim diyor Allah. Umulur ki diyor.
Bizden önce kitap yalnız iki topluluğa indirildi. Biz ise onlardan ders gördüklerinden habersizdik dememeniz ya da kitap bize indirilseydi elbette onlardan daha çok doğru yolda olurduk dememeniz için işte size Rabbinizden apaçık bir belge, bir hidayet ve bir rahmet gelmiştir. Allah'ın ayetlerini yalanlayandan ve insanları ondan, Kur'an'dan alıkoyup çevirenden daha zalim kimdir? Allah'ın hükümlerine hüküm ekleyen, çıkaran, yobazlara işaret ediyor ayet. Ayetlerimizi alıkoyup çevirenlere bu engelleme ve çevirmelerinden dolayı pek çetin bir azapla karşılık vereceğiz. Ayeti nasıl, yobazlar ayetleri çevirdiğinde halkımızın birçoğunun haberi yok. Birçok Kur'an hükmünü geçersiz diyorlar Allah'ın ayetleri. Geçersiz diyor, Allah kaldırdı hükmünü diyor. Lan hıyar. Allah'ın hükmü kıyamete kadar geçer, nasıl geçersiz olur lan? Kaldırıldı diyor, hükmü yok diyor, geçersiz diyor. Kaç tane? 30 ayet var öyle diyor. Bir kısmı diyor ki 300 tane bile, 300'e kadar yakın diyor. Bir tanesi diyor 3 tane falan diyor. Hepsi zırva diyor. Çok akılsızlar.